Merhaba, ben Doktor ÜLKÜMEN RODOPLU. Bugün sizlerle kanser konusunu ele alacağım. Kanser haftasındayız. 1-7 Nisan tarihleri kanser haftası. Ama önce kanserden nasıl korunuruz? Kanseri nasıl tanırız? Kanser gerçekten korkulacak bir hastalık mı? Tedavide neler var? Gelin bunları konuşmadan önce kalem, kağıtlarınızı hazırlayın. Karşınıza geliyorum. Farkında mısınız? Kanser tanısı çok arttı. Etrafımızda, çevremizde, akrabalarımız arasında neredeyse kanser tanısı almayan yok. Evet, bir artış olduğunu biliyoruz. Zaten istatistiklere baktığımızda Avrupa'da kanserin en hızlı arttığı ülkedeyiz. Son 10 yıl içerisinde akciğer kanseri Türkiye'de %32 arttı. Meme kanseri, kolon kanseri görülme sıklığı çok arttı. Dolayısıyla kanser önemli bir sağlık sorunu haline geldi. Tabii ki hemen her hastalıkta olduğu gibi kanserde de önden tedbir almak, korunmak ve kanser olmadan yaşayabilmek mümkün. Nasıl mümkün? Öncelikle kendi genetik faktörlerimizi bilmemiz çok önemli. Ne demek istiyorum? Bir örnekle yola çıkacağım. Eğer babanızda prostat kanseri varsa sizin de prostat kanseri olma olasılığınız %25 artıyor. Eğer hem babanızda hem abinizde varsa prostat kanseri %50 artıyor. Dolayısıyla risk faktörlerini bildiğinizde yaşam şeklinizi değiştirerek kanser yapan etkenlerden korunarak uzak kalabilirsiniz ve sağlıklı yaşayabilirsiniz. Peki neden arttı kanser? Neler kanser yapıyor? Hangi faktörlerle karşı karşıya kaldığımda kanser oluyorum? Birinci sırada ne var biliyor musunuz? Stres. Yaşadığımız dünya hem ekonomik hem sosyal kaygılar nedeniyle stresimizi arttırıyor ve Kanser sebeplerinin başına son 3 yıldır bütün dünyada stres kondu. İkinci sırada çevre faktörleri geliyor. Yani çevre kirliliği, hava kirliliği, egzoz dumanından çıkan karbon monoksit, kurşun gibi maddeler. Üçüncü sırada yediklerimizden aldığımız kimyasallar. Paketlenmiş, kutulanmış, plastiğin içine, konservenin içine giren ürünler. İçerisindeki koruyucu kimyasal maddelerin vücut üzerine olumsuz etkileri var. Dördüncüsü GDO'lu ürünler. GDO'lu yemle beslenen sığırların, koyunların ya da balıkların bizim tarafımızdan tüketilmesi. Laboratuvarda bununla ilgili o kadar çok yayın var ki. Bir başkası çok yakın temasta olduğumuz, neredeyse vücudumuzun bir organı gibi algıladığımız cep telefonlarımız. Onlara o kadar yapışık yaşıyoruz ki günde ortalama Türkiye'de 4 saat cep telefonuyla yakın temastayız. Özellikle Kuzey Avrupa ülkelerinde yakın temasta olduğumuzda beyin tümörü, larynx, pharynx tümörü yaptığına dair o kadar çok yayın var ki. Bir başkası nişasta bazlı şeker, işlenmiş gıdalar, palmiye yağı. Geçtiğimiz yılın üzerinde en çok konulan konusu buydu. Trans yağlardan uzaklaşırken, kaçarken şimdi de palmiye yağına yakalandık. Besinlerin yanık hali, patates kızartması, ekmek kızartması, özellikle kömürleşmiş hali, kanserojen. Dolayısıyla bütün gün haşir neşir olduğumuz ve etkileşim içinde olduğumuz birçok faktör var. Tabii belki bu listenin en üst sıralarına koymamız gereken sigara. Sigara içenlerde akciğer kanseri görülme riski 10 kat daha fazla. Dolayısıyla korunabilmemiz için bunlardan uzak durmamız ve ona özen göstermemiz çok önemli. Doğal besinlerle beslenelim. Hareketli olalım. Sağlıklı kiloda kalalım. İyi uyuyalım. Bağışıklık sistemimizi güçlü tutalım. Mutlu olalım, huzurlu olalım, neşeli olalım. Eğer bunu gerçekleştirebilirsek kanserden korunabiliriz. Ve sinyalleri çok çok iyi okuyalım. Vücudumuz başına gelen ters bir olayda, bir serbest radikalle karşılaştığında, yani hasta yapan bir faktörle karşılaştığında size tepki verecek. Karnınız ağrıyacak, ishal olacaksınız ya da düzenli kakanızı yaparken kabız olmaya başlayacaksınız. İdrarınızdan kan gelecek.
Geçmek bilmeyen bir ağrı olacak vücudunuzda. Halsizlik, yorgunluk hissedeceksiniz. Mutlaka bu kontrolleri, bu sinyalleri okumayı unutmayalım. Kanser erken tanındığında, erken yakalandığında kolayca tedavi olabileceğimiz bir hastalıktır. Bugün artık tıp dünyası o kadar gelişti ki, tanı yöntemleri ve tedavi yöntemleri o kadar ilerledi ki yeter ki kanseri zamanında tanıyalım. Onun yolu da sinyalleri okumaktan geçiyor. Vücudumuzdaki sinyalleri değerlendirmekten geçiyor. Bir de düzenli kontrolden geçiyor. Düzenli kontrolün önemini vurgulamak için bir örnek vermek istiyorum. Bugün artık kolon kanserinden yaşamını yitiren insanların aslında çok büyük bir şanssızlığı olduğunu düşünüyorum. Neden mi? Bir nohut büyüklüğünde olan bir polip kalın bağırsağımızda kanser haline gelebilmesi için, öldürücü hale gelebilmesi için, yani bir ceviz büyüklüğüne ulaşması için 5 yıl geçiyor. Dolayısıyla onun nohut büyüklüğünde yakalanması bize bazı sinyaller vererek oluyor. Bir de düzenli aralıklarla özellikle 50 yaşından sonra her 5 yılda bir kolonoskopi yaptırarak yakalanabilir. Akciğer kanseri eğer erken devrede yakalanırsa, sigara içenlerde yakınmaları olduğunda bir tomografiyle, akciğer tomografisiyle, ince kesit tomografiyle çok erken dönemde yakalanarak kurtulabilir. Prostat kanseri. Eğer ailemizde varsa prostat kanseri, muayeneyle, iyi bir ürolojik muayeneyle, rektal probla uygulanan ultrasonla, kanda PSA değerinin düzenli aralıklarla yapılmasıyla zamanında yakalanabilir ve erken dönemde tedaviyle sonuçları o kadar yüz güldürücüdür ki sanki hiç hasta olmamış gibi atlatabiliriz. Dolayısıyla sinyalleri okumak ve düzenli kontrolden geçmek son derece önemlidir. Yine kadınlarda rahim ağzı kanserinin yakalanması için çok basit testler var. Çocukluk çağında yapılan aşılarla papilloma kanserleri rahatlıkla önlenebilir ve düzenli aralıklarla yapılan simir kontrolleriyle de erken dönemde rahim ağzı kanserleri yakalanabilir.
Sağlık hepimiz için çok önemli. Kanser bir insanın başına gelebilecek birçok hastalıktan sadece bir tanesi. Eğer sağlıklı yaşıyorsak, sağlıklı yaşamayı ilke haline getirdiysek, doğal besleniyorsak, evimizde huzur halinde aile bireyleriyle birlikte doğal besleniyorsak kanser kapımızı çalamaz. Çalsa bile vücudumuza barışır, onun sinyallerini erken değerlendirir, okursak kurtulabiliriz. Gelin bu hafta önümüzdeki aylarda hangi gün kontrole gideceğimizi, testlerimizi düzenli aralıklarla yaptıracağımızı, nerede yaptıracağımızı şimdiden planlayalım. Kanserden korunabiliriz.